Bu hale getirdi.
Allah çarşafı bize emretmiş. Ben de çarşaflıyım.
İyi, iyi, tamam.
Suriye'den de gelmedim.
Atatürk de emretmiş ki çarşaf giymeyin.
Türkiye'liyim. Atatürk, yani Allah'ın emirlerini biz uyguluyoruz.
Atatürk kim ya? Ben İngiliz özentiliği dedim ya, Atatürk'ün gibi İngiliz özentiliği.
Kusura bakmayın, biz Allah'ın emirlerini uyguluyoruz.
Şapka kanunundan bahsediyorsunuz. Bu çarşafı, peruğu vesaire çıkarttırdı.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Takacaksın dedi İngiliz'in. Neye karşılık dedi bunu peki? Ha?
Aa, sen de bak, bak bu nasıl?
Ne vaat etti de verdi?
Bunlar, bak bu da açık. Sen de mi oradan geldin?
Evet, bu da oradan geldi.
Siz şey misiniz?
Ama bakın görüyor musunuz? Hepimiz birlikteyiz.
Biz hepimiz Müslümanız.
Ama siz
Çarşaf giyen de Müslüman.
Bağırmayın, bağırmayın.
kabullenemiyorsunuz. Asla bağırma.
Yavaş konuşun. Bak, bak herkes bize bakıyor bak.
Asla bağırma. Asla bağırma.
Ben size ders vermek istiyorum.
Ama bakın açık, açık, boynu açık, kapalıyım,
Ne dersi? Ben çarşafımı çıkartayım, bunun dersini mi veriyorsunuz?
Evet.
Çok ayıp.
çarşaflı ama anlaşıyoruz. Bir şey söyleyeceğim.
Çok ayıp. Yani yaşınızdan
Size ayıp,
Bir saniye.
başınızdan utanın.
size.
Siz namaz kılıyor musunuz?
Ne demek bize ayıp? Ben çarşaf giyiyorum diye mi bana?
Ne alaka?
Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsunuz o zaman.
Tabii.
Kur'an-ı Kerim'de kapanılması gerektiğini biliyor musunuz? O zaman bunu açmayı düşünmekten önce kapanmayı bence düşünün.
Biliyorum ama hayır. Hayır, hayır. Hadi, hadi güle güle, hadi güle güle.
Teşekkür ederim. Allah hiç tartışmaya gerek yok.
Hadi.